Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir model çalışacağız. Bunun için üç buçuk numara tığa bir de ipe ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Modelimize şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Şimdi parmağımı bıraktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tepeye bir aldım. Beşinciye geldim. Şöyle ip çıkardım. Tepeye bir aldım. Devamındakine battım, ip çıkardım. Devamındakine battım, ip çıkardım. Devamındakine battım, ip çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ipim var tığımın üzerinde. Bunu şöyle parmağımla tutup çıkartıyorum ve sıkılaştırdım. Şimdi aynı yere iki kez başına ilmek alıp battım. Tekrar tepeye ilmek aldım. Devamındaki bir, devamındaki ikinci zincir, devamındaki üçüncü zincir, devamındaki dördüncü zincire şu şekilde battım. Parmağımla şu ipi şöyle bir tutuyorum. Daha sonra da şu şekilde sıkılıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört kez battım. Şöyle sıkıladım. bir, iki, pardon, iki kere batıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Parmağımla tuttum. Bu şekilde dilediğimiz boyuta gelinceye kadar devam ettiriyoruz. Bu sonuncu. Şöyle burada bir zincir çekiyorum. Tepeye iki kez alıyorum. Şu şekilde yükseliyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Arkasını çevirdim. Tığımın üzerine iki kez sardım. Hemen şuradaki delikli yerden batırıp üçlü trabzan yapıyorum dört kez. Tığımı iki kez sarıyorum.
üç sıra çıkartıyorum tığımdan. İki kez sardım. Şimdi sıradakine geçiyorum. İki kez sardım. Sıradakine geçtim. Şu şekilde buraları şunla dolduruyorum arkadaşlar. Sonuncuya da şöyle yine dört kez üçlü dolgu yapıyorum. İki kez sardım. Hemen şu köşeye battım. Yükseldim. bir, iki, üç, dört. Çevirdim bu tarafına. Bakın burası şöyle görünüyor. Bu şekilde oldu. Tepeye bir aldım. bir, iki, üç, dört. Bakın hemen şuraya battım. Bir ilmek çıkardım. Tepeye bir aldım. Bir ilmek çıkardım. Bir ilmek çıkardım. Bir ilmek çıkardım. Parmağımla burayı tuttum. Yine altta yaptığım işlemi yapıp yükseldim. Şimdi burada bir, iki kez yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir tığımızdan çıkarıp yandaki ipten geçirip bağlıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Tek seferde hepsini geçirdim. iki, bir, iki, üç, dört. Şu şekilde devam edelim. Sona kadar geldim yine.
bir, iki, üç, dört zincirim var, çevirdim. Yine altta yaptığım işlemin aynısını burada devam ettiriyorum. üç, dört. Sıradakine geçtim. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, bu şekilde tamamladım ben arkadaşlar. Gerçekten hoş, farklı bir model oluyor. Güzel, puf puf, çok da çabuk ilerliyor. Onu söyleyeyim. Dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz bu modelle. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.